Günaydın arkadaşlar. Günaydın değil pek ama tünaydın.
Günaydınlar.
Saatlerimiz 2.30'u gösteriyor. Ve İpek'le spora geldik. İpek'i siteye kaça kaldırıyor. Planımız ne? Spor sonrası sauna.
Çok güzel olacak. Çok heyecanlıyız. Buna ihtiyacımız var.
Bir reset alacağız. Çıkış yapıyoruz. İpek beni mahvetti arkadaşlar. Mahıf eyledim. Omuz, sırt. Ben normalde üst vücut çok çalışmıyorum.
Karın, sırt ve biceps yaptık.
Yarın benim acıyı tahmin edin.
Güzeldi. Spordan sonra aşka öldüğümüz için kendimizi buraya attık.
Çöpen Blend'e geldik. Arkadaşlar ilk defa 2 saat falan antrenman yaptık yani. Ben yaptım. 2 saat yapmıyorum normalde, yapamam.
Ben de yapmıyorum bu arada. Ya bir baktım saatime 85 dakika falan yazıyor. Dedim 85 dakikadır biz burada mıyız? Bana 10 dakika gibi geliyor çünkü.
Evet gerçekten ben anlayamadım. Ve açlıktan geberiyorum şu an.
Ölüyorum var ya yani ben kahvaltı yaptım.
Ve
Kahvaltıdan sonra antrenman öncesi bir şeyler yedim. Ve onun akşama kadar kütüphanedeyim.
Aynen ben de.
Ders çalışıyorum. Hiçbir yani ayağa bile kalkmıyorum hani neredeyse. Sadece tuvalete falan gidiyorum. Hiçbir fiziksel aktivitem yok. Ama inan böyle çok aktif olduğum bir günden daha fazla kalori alıyorumdur. Çünkü ya vücudum istiyor, ihtiyacım var, inanılmaz acıkıyorum. İnanılmaz yani.
Ben de çünkü mesela sınav haftalarında normalden çok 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 daha fazla yemek yiyorum.
Evet. İnanılmaz. Yani iştahım kesinlikle benim de inanılmaz açılıyor ve ya beyin inanılmaz glukoz harcıyor işte ya yani.
Ben acaba diyorum benim acaba canım sıkılmaktan mı?
Aynı şeyi ben de düşünüyorum. Bir de şeyin de etkisi var. Stresten dolayı kortizol seviyeleri de yükseliyor.
Hı hı.
Ya onun da etkisi var.
ODTÜ'ye ve Gülhane Tıp'a selam olsun.
Hale getirenler utansın gerçekten.
Gerçekten. Bugün bir teyze, bunu anlatalım. Bir teyze, biz spora hazırlanıyorduk.
Evet.
Karın, ben dedim ki ben dedim hiç karın çalışmıyorum. Karını böyle görmezden geliyorum falan dedim. Kadın bir anda yaşlı çok yaşlı değil de biraz yaşlı bir teyze dedi ki işte sizin Allah aşkına dedi, sizin karın yağınız mı var kızlar dedi. Oradan başladı bir saat bize şey yaptı. İşte lütfen kızlar öyle yapmayın, ikiniz de manken gibisiniz falan filan yapmaya başladı.
Çok güzelsiniz. Bu belleriniz incecik, sakın kendinize bir şey yapmayın.
Çok mükemmelsiniz falan yaptı. Dedi ki işte biraz kadın dediğin ele gelecek mental.
Aynen.
Erkekler de zayıf kızları beğenmiyor, haberiniz olsun falan.
Biraz kırıcıydı.
Kadın biraz kırıcıydı.
<laughs>
Hani teyze sanki biz erkekleri etkilemek için mi yapıyoruz acaba?
Hah.
Ama teyzeye tabii ki bunları anlatmadık. Teyzeye aynen haklısınız falan dedik.
Evet, teyze biz aynen evet kesinlikle öyle.
Tamamdır dedik ve gittik.
Esra gerçekten çok yorgun.
Şu an Happy Meal.
<laughs> Şu an açlıktan ölmek üzereyim. <laughs> Karabiber arasında. Açlıktan.
<laughs> Açtım hepsini.
Çok heyecanlıyım.
Ve çok güzel şeyler söyledik. Gelince çekeceğim.
Evet.
No way ya. No way.
No fucking way. Gerçekten çok güzel. Yeneceğim Ankara.
Görünüyor. Işıklar patlayınca biraz.
Ha varmış.
Oha. Ben bir YouTuber'a az önce video nasıl çekilir onu öğrettim yani. Benimle gurur duyun.
Videoyu başlattığınızda aşağıda dondurma yeri varmış.
Evet. Pause tuşu. Yemeğimiz çok güzeldi bu arada. Çok çok iyiydi.
Var ya o kadar verimli bir gündü ki.
Çok doyduk. Kötü olabilir şu an.
Lan ben niye böyleyim şu an? Işık değişmiyor. Beytepe çölü. Sanki bir tık uzak park etmişiz gibi. Bir tık.
Şuraya da park edebiliriz.
Geldi.
Biraz kilo aldı Emre abin de. Jawline out. Arabayı şuraya koydum bu arada da. İnşallah çıkar oradaki.
Emin abinin arabası parlıyor öyle.
Beni sevgili banuco izleyicileri. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Banuco deme şuna, Banuko.
Videoların kaliteden down.
Bu arada son videom çok güzel. İzledin mi? İşte izlemediğin için bilmiyorsun.
Bilmiyorum abi. Ben komik değilse izlemem bir videoyu.
Çok komik. Yemin ederim halam, ben çok komiyim.
Kim komik videoda? Halan mı var?
Evet.
Oo, o zaman izleriz abi.
Ben o kadar malım ki. O yüzden çok komik. Ve halam beni sallamıyor.
Kesin izlemeliyim. Abi çok iyi bir videoymuş bu.
Ve beni zorbalıyor. <laughs>
Bu videoyu izleyin. Sağ üstte iyi çıktı. Dur şuraya bakın.
Onu nasıl ekliyoruz bilmiyorum bu arada.
Hoppa. Nasıl ya? Bilgisayardan
Seni izleyen <laughs> kamerayı silip geliyor.
biri vardı. GTA 6 ne zaman çıkacak video 56 falan izlenmişti. Çok yüksek bir rakamdı o zaman.
YouTube camiasının aranan ismi Emir.
Evet. Ya. Lan 56 değil 500 izlenmişti. 500 çok iyiydi. Ve GTA 6'nın İstanbul'da geçeceğini ve 2019'da çıkacağını iddia <laughs> ediyordum. Bak yıllardan 2025 ve hala GTA 6 çıkmadı.
Video durdurma özelliği gelmiş şuradan. Bak.
Ha. Hadi be. Dur bir dakika bir şey yapacağım.
Hepiniz siyah giymişsiniz değil mi ya?
Aynen.
İnanılmaz.
Yiğit kesin uyar.
<laughs> Video durdurma özelliği. Bak şimdi mesela bir hareket yapacağım.
Çok <laughs> Yiğit.
Ba.
Bu arada buluşmalardaki sorunun ben olmadığını anladınız değil mi?
Buluşmalardaki sorun sensin zaten. Ben evden çıkmam.
Hayır, ben Yiğit'i bekliyorum her zaman. Ben hazır olup Yiğit'i bekliyorum.
Dostum, sen evde olsan yine bu sorunu yaşayacaktık.
Dostum, çünkü ben evde hazır olup Yiğit'i bekliyorum.
O zaman bundan sonra senin araba alman lazım değil.
Yiğit'le geliyoruz. Demeyin arkadaşlar.
Seni biz alırız.
Normal hayatım yok mu?
Yok. Çok alıştık ya. Buraya gelirken az daha dönmüyordum biliyor musun? Seni almaya gidiyordum. <laughs> Arkadaşlar bir isyanım var. Bu çocuk, bu kız bize kendi yeğenini sevdirttirmiyor.
Nasılsınız Banuko'lar?
Şu Ko. Banuço değil mi ya? Orço.
Yaren'le çok uyumluyum.
2 O ile. Sen hakikaten soft boysun.
Soft.
Yaren sen de şeysin ha.
Akademik girl.
Academic girl.
Bambaşkasın. Yiğit sipariş veriyor.
Diye.
Size girmeden duramayacağım.
Oo. Evet. Yiğit, sen terörist misin?
Ne?
<laughs> Milli nefret nedir? Kız aşağıda bekledi.
Yaren'in sürprizini görmedim, o yüzden kaçırdım.
Evet, kaçırdım.
Ne sürpriz?
Ya bu.
Zeki adam. Kafası çalışıyor.
Zeki adam. Peki ben ne kadar sürede tahmin ettim?
Şak, şipşak.
Oğlum bana direkt size niye bugün uyudun?
Değil mi? Ben o araba kardeşim. Oğlum dün 90 dakika maç oynadım.
Banu beni dövüyor kamera arkasında. Artık videoyu çek. Video Arkadaşlar yorumlara yazalım.
Anne.
Yiğit'in profil fotoğrafı hakkında.
Bence ben beğeniyorum. Güzel gülmüş. Yine de siz de bir karar verin artık.
Abi mesela şu... Abi şuradaki yakışıklılığa bir bak.
Aa evet, bunu yap ya.
Şunu kes Pepe ya.
PP'ye rağmen geleceksin buraya bakacaksın işte anca öyle.
Biraz koşa, yanımda koşacaksınız.
Ayakkabıları zoomlasana.
Yine herhangi bir buluşma günümüz gibi kahveler içildi. Sonra acıkıldı.
Acıkıldı.
Emir abi acıktı daha doğrusu. Ama
Kayış gibi kayış araba.
Aynen kamera aslında yani. Bayağı iyi <laughs> yani.
Kamerada bayağı net.
Emir abi burada kalacaksın. Bir dakika.
Hala da harbiden oraya gidiyor.
Tamam biraz sol ön yap.
Bunu halledebileceğimi düşünüyorum.
Ha.
İnşallah.
İnşallah biz de öyle düşünüyoruz.
Yine bu.
vallahi gençlik gitmiş, herkes telefon bağımlısı olmuş.